Ne kadar hızlı koşarsan koş beni asla yakalayamayacaksın. Yakala bakalım. Bak ne yaptın? Orada olduğunu bile bilmiyordum. Vay, hadi içeri girelim. Şimdi biraz korkmaya başladım işte. Aa, burası da neresi? Bir de bütün bu içecekler bize mi? Umarım bizimdir. Ben bir tane alırsam bir tane de sen almalısın. İşte bu kadar. İçin bakalım şapşal kızlar. Hmm, duvarlara ne oluyor böyle? Üstümüze kapanıyorlar. Geri dön, geri dön. İçecekler. Hiç de yavaşlamıyor. Daha fazla itemeyeceğim. Of, çok yoruldum. Ah, biraz yardıma ne dersin Mindy? Ha, durdu. Vay canına, başardın. Hayır, gel buraya ve bana yardım et. İyi de içeceğim bitti. Neyse ki daha bolca var. Acaba bu güzel mi ki? Birileri çok mu susamış ne? İşte eğlence diye buna derim. Mindy, içmeyi kes de bana yardım et. Ezileceğiz burada. Durdur şunu. Bu çok saçma. Hepsini içtiğime inanamıyorum. Dur bakalım. Sanırım bir tane daha buldum. Mindy, sonumuz geldi. Oh. Hey, burası ne böyle? Hey, şu devasa pencereye bir bak. Güzel bir pencereymiş değil mi? Buradan çıkmaya ne dersin? Bana uyar. Hadi gidelim. Ciddi olamazsın. Burada tutsak kaldık. Kaçış buraya kadarmış. Oo, Mindy, şuna bir bak. Bayağı ilginç görünüyorlar. Gerçek göz değil bunlar değil mi? İster misin? Neyse, ben yerim. Hmm, tahmin ettiğimden daha lezzetliymiş. Sen de dene. Ugh. Şimdi ne olacak? O da neydi? Sence duvar yok mu oldu? Hey, hiç ses yok. Belki de kafamızda kurmuşuzdur. Yardım etsene. E, tabii ya. Ne ara volkana düştük? Bunu kapalı tutsak daha iyi olacak gibi. Ee, daha fazla göz yemek ister misin? E hadi alsana Mindy. Hayır sen al. O kadar da kötü olamazlar değil mi?
Hmm. Şu kızlara bak. Şekerden gözlerin hepsini yiyorlar. Hmm. Hiç de fena değiller. Yine mi? Sence şimdi ne oldu? Başka bir volkan mı? Ha, çok daha iyi. Ben de bu partiye gitmek istiyorum. Ah, kaç kaç kaç. Sanırım bunları yemeye devam edebiliriz. Selam. <laughs> Bu şerif de ne yapıyor böyle? Arabalarımla oynuyorum. Asıl siz burada ne yapıyorsunuz? Sırrın bizde güvende. Geriye son bir göz kaldı demek. Hmm, acaba şimdi neler dönüyor orada? Oh, vay canına. Değil mi? Benim düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsun? Vay! Şuradaki kapıda neyin nesi? Açsak mı ne dersin? Kilitlenmiş. Açamıyorum. Aa, şifreliymiş. Aptal şey. Aa, şuraya bak. Yüz kutu sıcak patates kızartması. İşte şimdi şans yüzümüze güldü. Bu sana. Bu video benim karnımı acıktırıyor. Aa, tabii ya. Uf, aptal maske. Sanırım biraz sabredebilirim. Midemde hala yer var. Tuzlu kırıntıları kaçıramam. Mindy, benimkinde yedi yazıyor. Şuna bak. Bende hiçbir şey yok. Madem öyle aramaya devam edelim. Bence hiç sorun değil. Kızartma yağmuru başlasın bebeğim. Teker teker hepsini bulacağız. Hey, bana dört çıktı. Of, daha ne kadar yiyebiliriz bilmiyorum. Hiçbir şey yok. Hala bir sayımız eksik. Son kutuyu sen yemek ister misin? Bunda olmalı. Buldum. Ne diyor? Ciddi olamazsın. Kafalarının ne kadar karıştığına bir bak. Aptal kızartma yarışı. Ne yapacağız? İşte bu. Şu ufaklık bizden saklanıyormuş. Hadi acele et, tıkıştır şunları ağzına.
Bir şey görebiliyor musun? Ha, çok şükür. Buradan çıkmamız lazım. Ve... Yaşasın! Oo, hadi içeri girelim. Ah, burası bayağı hoşmuş. Acıktın mı? Pizza harika kokuyor. Baş döndürücü. Afiyet olsun. Bir şifre daha mı? Seçme şansımız var mı ki? Bir çeşit mantara benziyor. Evet, anladım. Anladın mı? Tamamdır. Bir çeşit leziz yapboz gibi. Gördün mü? Bak, bir mantar oluştu. Evet, biz muhteşemiz. Şimdi de bir ağaç yapmamız lazım. Zormuş. Dur, beni takip et. İşin püf noktası en alttan başlamakta. Sonra katman katman devam edebiliriz. Doğru oldu mu? Harika! Bu oyunda çok iyiyiz. Şimdi güneş mi yapacağız? İyi de bunu yapmak mümkün mü ki? Bence mümkün. Önce bütün dilimleri bir araya getirelim. Sonra da ışınlarını koyalım. Ama bir parçamız eksik. Ah, şaka mı bu? Ay, bunu mu istiyordun? Pardon. Umarım yine de işe yarar. Ee? İşe yaradı. Üçünü de yaptık. Sıradaki meydan okuma acı mı acı olacak? Oh, bunlar acı kırmızı biber mi? Mindy, acılar için doğmuşum bebeğim. Peki. Oh, çözmemiz gereken bir şifre daha alıyoruz. Bu doğru olamaz. Sadece bir biber mi? Bir tane daha. Peki, iki biber. Bunları yemek zorunda değilim, değil mi? Aman tanrım, nasıl? Bununla başlayacağım. Zamanı boşa harcıyorsun. Ben dalıyorum. Ah, lezzetli kokuyor. İyi. Afiyet olsun. Ateşlenmeye hazır ol kızım. Bu bayağı acıymış. Bu kadar acı beklemiyordum. Birisi itfaiyeyi çağırsın. Oh, duvarı delip geçti resmen. E ben de gidip ona katılayım madem. Mindy. Aa! Bu yemek meydan okumalarından birini denemek ister miydin? Umarız miden yeterince büyüktür. Bunu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Ve YouTube sayfamıza abone olup eğlenceyi hiç kaçırma.